Efendim merhabalar. Öncelikle şunu tespit etmemiz gerekiyor. Bu Gazze Savaşı ile birlikte Netanyahu ve iktidarı, hükümeti dünyanın dört bir yanında büyük oranda nefret objesine dönüştü. Destekleyenler yok mu? Özellikle batılı demokrasilerde koşulsuz bir şekilde birazcık da İslamofobik bakışla, tabii ki Hamas'ın yaptıklarını da ortaya koyarak bunları destekleyenler var. Ama genel hatlarıyla bazen sessiz sedasız, bazen açıktan bir nefret objesine dönüştüğünü söyleyebiliriz. Erdoğan dün çıktı, Libya ve Karabağ'a girdiğimiz gibi İsrail'e de bir gece ansızın girebiliriz dedi. Şimdi bu bir gece ansızın lafı içeride seçmenlerin çok hoşuna gidiyor ama dışarıda Erdoğan alay konusu oluyor, mizah konusu oluyor. Yunanistan'a bir gece ansızın giriyor. Belki de o hatırlanmasın diye Karabağ söyledi. Karabağ Azerbaycan girdi. Türkiye stratejik destek verdi sadece. Libya'da bir NATO operasyonuydu ve operasyon içinde bir rol oynadı Türkiye. Ha Türkiye güçsüz, kendinden çok güçsüz ülkeler, özellikle Erdoğan iktidarı girerek sınır ötesi harekatlar yaparak gövde gösterisi yapmayı çok seviyor. Ama İsrail böyle bir ülke olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani Erdoğan hiçbir gece oraya girmeyeceğini biliyor bu açıklamayı yaparken, İsrail'deki iktidardakiler de böyle mal bulmuş mağribi gibi kendi yaptıkları katliamlar değil de Erdoğan konuşulsun diye bir can simidi gibi gördükleri Erdoğan'ın üstüne gittiler. Şimdi bakın, dün tüm Batı basınında Gazze'deki dram fotoğrafları vardı. Sabah erken saatlerde Avrupa'nın en önde gelen haber portallarında Erdoğan'ın İsrail'i tehdit ettiği fotoğrafı vardı. Yani katliamı perdeledi Erdoğan. Bunu bilerek mi yaptı? Bilmiyorum. Bilerek mi yaptı bilmiyorum. Ama bilmeyerek de yapsa, bilerek de yapsa dışarıdan bakıldığında dikkate alınmayan, çiğ, böyle bir ergen gibi, vakur bir devlet adamı gibi değil. Yani ben ne yaparım da, ben ne yaparım da şu Gazze'deki sivil katliamını durduracak hamleler yapabilirim üstüne kafa yormayan, ben ne yaparım da bu dram üstünden bir, gündemi değiştiririm, iki, muhafazakar kitlelerin daha çok desteğini çekerim, üç, mazlumların savunucusu haline ya da rolüne bürünürüm gibi hamleler yapılıyor. Daha düne kadar bir gazeteci kendini ortaya koymamış olsa Türkiye'den doğrudan ticaret yapılıyordu İsrail'e. Şimdi yeni iddia şu, Balkan ülkeleri üstünden yapılıyor bu ticaret. Çıkış Balkan ülkeleri gibi gözüküyor. Türkiye'den kalkan gemiler oraya uğradıktan sonra Direkt yollarına devam ediyorlar. Bu iddia ne kadar doğru bilemiyorum. Bunu dillendiren çok dersine çalışan akademisyenler vesaireler. Tabii somutlaştırılması gerekiyor. Şimdi Erdoğan'ın bir dış politika konseptinin olmadığı, sabah erken kalkıp gidişata göre tepki mi verilecek, alttan mı alacak, işte elli küsür askerin vurulmuş ertesi gün Moskova'ya gidip kapıda beklenilecek mi? Gibi böyle stratejisi olmayan, günlük çıkarlarına göre, değerler üstünden değil, bir kavramsal çerçevesi olmayan, kendisine çizmeye çalıştığı kavramsal çerçevenin çöktüğü, ortada kalmış bir dış politikası var. Ve yaptıklarıyla içerideki seçmenini ne kadar mutlu ediyor bilemiyorum. Belki yeniden refaha ciddi bir kayış var. Onu durduracak hamleler yapmaya çalışıyor. Ama şunu görmesi lazım. Biraz sonra açıklayacağım. Kendi seçmeni bile fokur fokur kaynıyor. Erdoğan'ın ezberleri tok muhafazakarların refleksleri üstüne. Aç karınla onu dinlemek isteyenlerin sayısı gün geçtikçe düşecektir. Tabi İsrail hükümeti kendi yaptığı sivil katliamlarını perdeleyecek, gündem değiştirebilecekleri böyle bir hamleyi, böyle bir işte fırsatı kaçırır mı? Kaçırmaz. Ne yaptı Dışişleri Bakanı? Kalktı Erdoğan'la Saddam'ın yeni yakalanmış halinin fotoğraflarını yan yana koyup sonu Saddam gibi olacak dedi. Tabi bu da ayrı bir küstahlık. Türkiye'yi kim işgal edecek? Irak işgal edilmişti. Kim gelecek saldıracak, Türkiye esir alacak, devlet başkanını işte idam edecek vesaire. Böyle bir şeyin senaryonun olma ihtimali bile olmadığını onlar da çok iyi biliyorlar ama vermek istedikleri fotoğraf şu: köpürtelim, çatışma büyüsün, gündem bunun etrafında şekillensin, biz işimize bakalım, yolumuza devam edelim. Nasıl olsa Erdoğan önce Mavi Marmara'ya destek verir, sonra olay patlayınca bana mı sordunuz da gittiniz der, çıkar karşıya. Seçmeni de hepsini hazmedebilir. Ne yapsa hazmediyor. İsrail'in tavrı bu şekilde ama ilginç bir tavır şimdi sizlerle paylaşacağım. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal Saud çıkıp diyor ki Erdoğan'ın açıklaması üstüne Türkiye ve İsrail arasındaki diplomatik gerilimde İsrail'e daha mantıklı ve uyumlu buluyoruz. İsrail'in iç işlerine kimse müdahale edemez. İsrail'in güvenliği ve toprak bütünlüğü tehdit edilemez. Yani Suudi Arabistan uzun bir zamandır İsrail ile iyi ilişkiler üstünden İran'a karşı konum almaya, Amerika'yı yanına çekmeye çalışıyor. O da diyor ki Boy verecek yer buldum. İsrail olan dostluğumu bu ahmak çıkış üstünden gösterip Batı'da puan kazanabilirim. İki tane fotoğraf yan yana şimdi. Suud Prensi, Erdoğan. Batı'nın ve İsrail'in yanında duran, o rolü oynayan, ne yaptığı ne dediği çok fazla belli olmayan, hamle yapması imkansız halde olduğu halde çıkıp İsrail-Gazze çatışması üstünden kendine rol biçmeye çalışan Erdoğan. O da oradan boy veriyor. Ya Orta Doğu'nun hali böyle. İşte biz A K P iktidarına başından beri birazcık sahada çalışan akademisyenler şunu söylemeye çalıştık. Bu Orta Doğu'dan bir şey çıkmaz. Ticaretini yap, ideolojik olarak mesafeni koy, karşıya geç. Vizyonunu Avrupa Birliği'nden tarafa dön ve ülkenin önünü aç. Oradaki elitlere de bir rol model oluştur. Türkiye çok güçlü bir rol model olabilir. Avrupa Birliği istikametinde yol alan, reformlar yapan, demokratikleşen ama aynı zamanda Müslüman bir topluma sahip bir rol model. Erdoğan tarihe geçecekti. Çok samimi söylüyorum. İslam tarihine geçecekti. İslam tarihinde bir dönüm noktası olacaktı. Ama böyle bir hedefi olmadığı için, sokak kahramanlığına büründüğü için kupon arazi peşinde koşmayı ve şahsi zenginliğini artırmayı ön plana çıkarttığı için tarihi bir fırsatı kaçırdı. Çok samimi söylüyorum. Çok çok samimi söylüyorum. Böyle bir fırsat her zaman gelmez. Ben Erdoğan'ı ne kadar eleştirdiğimi biliyorsunuz. Ama İslam coğrafyası, muhafazakarlar ve Arap toplumları üstünde etkisi olan, etkisi olma potansiyeli olan, düzeltiyorum, bir liderdi. Bunu çevresindeki aktörler ve kendisi kullanamadı. Türkiye'nin yıldızını orada bir rol model olarak parlatabilecekken yüzlerini şahsi zenginliğe, kupon arazilerine ve Orta Doğu sokaklarının sloganik liderleri olmaya döndüler ve her şeyi kaybettiler. Onun için o kadar kızgınım ki anlatamam size kaçan bu fırsattan dolayı. Şimdi dönelim Türkiye'ye. Erdoğan bu muhafazakar tabloyu ve muhafazakar İslamcı çıkışı senelerce pazarlayıp satarak netice aldı. Ama şu kitleye, şimdi size bir kitle göstereceğim. Bu kitleye bunu satabilir misin arkadaş? Açlık sınırı yirmi bin yedi yüz yetmiş altı, yoksulluk sınırı altmış iki bin üç yüz iki liraya yükselmiş bu ülkede. Şimdi böyle bir tablonun hüküm sürdüğü bir ülkeye sen sadece ideoloji, kimlik siyaseti satıp bir şeyler yapabilir misin?
Ve dün size ekonomi yönetimi beğeniliyor mu, beğeniliyor, beğenilmiyor mu? Ekonomi iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor Asal'dan bir, Asal araştırmanın bir sonucunu yayınlamıştım. Metropol son zamanlarda ülkemizde ekonominin iyi mi yoksa kötü mü yönetildiğini düşünüyorsunuz. Yönetimi soruyor, ekonomi yönetimini. Arkadaşlar, iyi yönetildiğini düşünenler on altı nokta üç. Bunların kim olduğunu biliyoruz değil mi? Riyakarlar. Hem zenginler ya da dilleri varmıyor kötü yönetiliyor demeye. Kötü ama diyor istatistik iyi çıksın. Kötü yönetildiğini düşünüyorum diyenlerin oranı Metropol'de seksen bire çıkıyor. Dünkü oran neydi? altmış sekiz artı üç demiştim. İstihdam politikalarını da üstüne koyarsan yetmişlere dayanan bir oran vardı ya da altmış sekiz küsür. Şimdi burada seksen bir var. Şimdi daha ilginç bir vereceğim, bir veri vereceğim size. Daha bir ilginç bir veri paylaşacağım. A K P seçmeninin yüzde altmış üçü, M H P seçmeninin yüzde altmış yedi nokta altısı ekonominin kötü yönetildiğini düşünüyor. Arkadaşlar tekrar ediyorum. A K P seçmeninin yüzde altmış üçü, M H P seçmeninin yüzde altmış yedisi kötü yönetildiğini düşünüyor Türkiye'de ekonominin. Yani, yani Erdoğan'ın belki de görmemek için direndiği tablo bu. Kendi seçmeni fokur fokur kaynıyor. Kendi seçmeni kaynarken, memnuniyetsizliğini çok net oranlarda ortaya koyarken ortaya çıkan bazı haberler var. Ben de sizle paylaşmaya çalıştım. Cengiz, Kolin, Makyol, Kalyon ve Limak Holding, yani beşli çetenin vergi muafiyeti iddiaları araştırılmış ve yüzde yüz teyit edildiği ortaya çıkmış. Tek kuruş vergi vermemişler. Bununla birlikte işte yok Cübbeli'nin medya şirketi, yok bilmem neyin ne şirketi, böyle bir yarış halinde ifşa var. Arkadaşlar kuruş vergi vermemişler. Bu neyi biliyor musunuz? Ülkenin bir kısmının oligarşik bir yapılanma ve dayanışmayla ülkenin diğer kısmını alenen esir aldığı bir tablodur bu. Adamlar sizi esir almışlar. Bu tablo bu. Vergi vermiyorlar, tüm ihaleleri alıyorlar, ihale üstüne ek harcırahlar alıyorlar ve yollarına bu şekilde devam ediyorlar. Kendi tabanları açlıktan isyan etmeye başlamış olsa da. Bu tablonun ne olduğunu göstermek muhalefetin boynunun borcudur. Bu tabloyu bilerek ve görerek hala A K P'ye ve Erdoğan'a destek verenlerin hem aklından hem vatanperverliğinden hem de daha ötesi var, helal haram duygusu üstünden, din anlayışından ben şüphe ederim. Evet, tablo tahminlerimizin ötesinde kötü. Hem açlık sınırı hem yoksulluk sınırı hem de bunların yaşandığı bir ülkede insanların milyarlarca dolar kazanırken Kuruş vergi vermedikleri bir süreçle yüzleşiyor olmamız büyük bir facia. Sadece sloganik olarak değil, bunların isimlerini, kaçırdıkları potansiyel vergileri C H P tüm yurtta binaların üstüne çarşaf çarşaf pankart yapıp asması gerekiyor. Bunların üstünden agresif siyaset yapmayacaksan neyin üstünden agresif siyaset yapacaksınız? Çok somut veriler. İdeolojik olarak İsrail-İsrail çatışması değil. Adam bunlar ortaya saçıldığı için gündemi değiştirebilmek için İsrail'e savaş açma söylemlerini kullanıyor. Herkes uyanık olmalı. Gündem İsrail değil, gündem açlık sınırı ve ödenmeyen vergiler. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.